Değerli dostlar, Hasbıhal'e hoş geldiniz. Son izlencelerimiz Kanada'da olduğu kadar Türkiye'de de olumlu tepkiler aldı. Bu güzel destekleriniz için sağ olun, var olun. Bize bir itici güç, bir cesaretlendirici oluyor. Daha iyi, daha güzeli yapabilmek için. Yapılan yorumlardan biri çok hoşuma gitti. Bizim bu izlencelerimizi TRT'nin eski dönemlerdeki haber programlarına benzettiler. Bu bizim için onur verici, övünç kaynağı aynı zamanda. Sağ olun, var olun. Bunlar bize dediğim gibi itici güç oluyor. Bizim bir anlayışımız da bu anlamda elbette. Haber haber gibi verilmeli. Eğer bir yorumumuz varsa ayrı bir izlencede toplumla paylaşılmalı. Geçmiş yıllardan bir okur mektubunu sizinle paylaşmak isterim. Okur şöyle söylüyordu mektubunda. Biz Türkiye'den gelirken genelde işte tatilden şuradan buradan gelirken Kanada'ya Türkiye'den gazete, dergi, şu bu falan getirirdik ve burada dostlarla paylaşırdık. Bizim Anadolu yayınlandığından beri şimdi Türkiye'ye giderken bunu alıyoruz koltuğumuza, bavulumuza ve orada bizim böyle bir gazetemiz var diyerekten göğsümüzü gere gere övünçle sunuyoruz ve hoşumuza gidiyor. Oradan da çok olumlu tepkiler alıyoruz diyordu. Bunun yanında bir de Türkiye'den gazeteci ve bazı yazar dostlarımızın görüşleri şu yöndeydi. Artık Türkiye'de kalmayan bir gazeteciliği yapıyorsunuz. Hem de yurt dışında Kanada gibi bir ortamda. Bu da bizim için çok onur verici, övünç kaynağıydı. Çünkü biz bir klasik gazeteciliği devam ettirmeye çalışıyoruz, onu yaşatmaya çalışıyoruz. Elbette ki dönemler değişiyor. Özellikle bu 90'lı yıllardan ve 2000'li yıllardan itibaren ayrı bir gazetecilik anlayışı oldu ki bunlara da saygı duymak gerekiyor ama biz klasik gazeteciliğe devam etmek istiyoruz, onu yaşatmak istiyoruz. Ve orada olduğunuz için sağ olun. 29 yıldan beri gelecek yıl 30. yılımızı kutlayacağız. Bu kısa sohbette yine sizlere bazı sürprizlerimiz olacağını duyuralım. Yeniliklerimizi bekleyin. Hoşça kalın, dostça kalın.